Selam arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komik videolar izleyeceğiz. Bayağı e, seveceğinizi düşünüyorum. E, bu arada gülmeme challenge gibi bir şey de olacak. Bu videoda gül gülmemeye çalışacağım. E, üç kere gülersem kaybediyorum. Kaybedersem kaybedersem düşmem lazım. Hiç düşünmemiştim. Kaybedersem kaybetmiş oluyorum. Çok iyi ceza. <laughs> Kaybedersem kaybetmiş oluyorum. Çok iyi ceza. Hadi videoya geçelim.
Come on, baby. Uh, really?
O kadar da komik değil bence. Superman! Çocuk travma geçirdi. Kendine tren yolu yapmış ama motor altında kaldı, trafik kazası.
Look at this.
Are you ready? Go ahead. Two wheels, no training wheels.
Bisiklet sürmeyi daha yeni öğrenmiş.
Oh, Jesus.
Oo, çok kötü düştü. <laughs> Şansa bak. Ne yapmış? Bir, bir canım gitti. Aa. Ya çocuk.
Are you ready? Go ahead. Two wheels, no training wheels.
Ya sırf şu yüzünden bak. Bu yüzünden. Senin yüzünden her şey. Bir canım gitti. El Fatiha. Geberdi. Arabam da açıyor. Oo, çok kötü oturdu. Çocuğun hayali araba sürmekmiş. Gio. Bu ben değil miyim ya? <laughs> Tamam. Bu çocuklar çok akıllı ya. Çok akıllısınız çocuklar.
Good job, Jack.
Icardi taklidi. Oo. Oo, çok kötü gitti. Hadi vur ona. Bak vur ona doğru düzgün. <laughs> Rezil. Rezil. Çevirebilecek mi? Kendine dön vur. Aferin. Gio. Top kaçıran köpek taklidi.
Bunların annesi veya babası kimse çok zekiymiş bu arada. Çocuğu beleşten eğlendiriyorlar. Ne yapıyorsun sen? Patlatacak kesin patlatacak. Patlatmadı. Bak işte bak.
Come here.
İçine gir. İçine gir. İçine gir.
Come to mama. There you go. <laughs> Look at you go.
İçine gir.
Oh, oh, oh.
One. Ooh. Okay, my turn.
Oh geçmiş olsun, geçmiş olsun. Elle.
Oh God. Your turn. Yep. Try try one. Ah!
Oo! Vay. Geçmiş olsun, bayağı yaptınız. Bayağı yapmanıza gerek kalmadı. Bu çocuk camı göremiyor galiba. Bu çocuklar niye bu kadar kör olmak zorunda? De de. Hayır ya yeter. Ben bunlara güldüm. Ben bunlara güldüm. Ben salak mıyım? Niye gülüyorum böyle? İki canım gitti. Kaybedeceğim ben. Bu çocuklar niye bu kadar salak olmak zorunda? Of ya. Ama yarım güldüm ya. Yarım sayılsın. Ama neyse.
There's a spider.
Bir canım kaldı.
Spider.
Arabamdaki seviyorum ki Fenerbahçe. Üstü açık arabaya, arabayla gidiyor çocuk. Yüzmeyi öğrenmiş vay. Kendini havalı zannetti orada durarak. Ehliyet almamış kullanıcı. Şapkayı çok güzel takmışsın. O nasıl tak takış ya? Oo baş gitti baş gitti baş gitti. Ya yeter. Ya of, ben öldüm. Ben gittim. Ben gittim. Ben kaybettim. Acaba arkadaşlar siz kazanacak mısınız? Ben çok salakça gittim ya. Bu çocuklar niye bu kadar salak? Aa neden? Aslında ceviz var gördüm. Ceviz değilmiş ya. Vur tokadı. Vur tokadı. Vur tokadı. Neyse. Kel çocuk. Johnny Sins. Tokat vur. Paspas.
How we spent Mother's Day.
Paspas olarak şirketimizde görev yapabilirsiniz. Paspas olarak.
The aisles of Walmart.
Evet. Çok iyi bir koşucu ama kaybetti. Yarışmayı kaybetti. Bu da kendini sörfçü zannediyor. Oo, çamurla bir güzel yıkandı. Ne yiyorsun sen? Bana da ikram et. Bana da ikram et. Yediğini zannediyor. Dalga geliyor, kaç. Bebek işkence yap ona. Kırbaç vur bebek. Bebek.
Can I eat this water?
Kum kazıyor. Çok iyi. Her şeyi bozdu bu şey. Yemek. Makadası ya. Ah, ah, makadası. Bu sefer ebeveyni salak. <laughs> Geçmiş olsun. Çukurunuz suyla doldu. Çukura bak, esperaya bak. Ağlıyor. Orada bir bebek. Bu çocukları niye sepete oturtturuyorsunuz? Bu çocukları. Yüzünü kadın. Elhamdülillah. Of. Kendini sörf, sörfçü zanneden biri daha. Oo, bu sert yapıştı yere. Bu da daha deminki çocuğun kaderinin aynısını yaşıyor.
Use your feet.
Oo. Bunu kim ödeyecek şimdi? Kırıldıysa. Bu da sörfçü. Başarısız bir sörfçü olarak tarihe geçtiniz. Yarabbi şükür. Kaptan Amerika'nın kalkanını gördüm. Bana verin. Happy Nation. <laughs> Bu çocuk kendinden geçti. Koş denize doğru. Balık tutarsın belki. Oo. Çocuk boğuldu, çocuk boğuldu. Tutun onu. Suli teneffüs. Bunlar ne yapıyor? İki uykucu birleşmişler. Evet. Oo.
I love you so much.
Sen orada nasıl duruyorsun? Hileci. Yüz bakayım. Gio.
Yeah. Clap your hands together.
Sür yüzüne.
Go like this. Go, go with your hands.
Kafasını çarptı. Oo, yazık. Kıyamam. Çok yorgun galiba. Tired mired diyorlar. Emzik yemiyor bir anda. Nasıl uyumuyorsun?
I'm recording.
Çocuk çok güçlü. Evet, yapabilirsin. Çok güçlü. Sakın bak oradaki bir yerleri devirme. Sakın, sakın, sakın. Çocuk çok güzel oturmuş. Bunlar aynı, aynı değiller mi? Bundan mı korkuyorsunuz ya? Oo, burada bir ters, ters dakikala. Çocuk sen çok güçlüsün. Güçlüsün. Güçlü değilmişsin. Pardon, pardon. Bütün çocuklar bunu yapıyor. Bu da köpek zannediyor kendini galiba. Deal.
Look how strong my son is.
Şu an çocuk galiba ölüyor. Bütün gücünü burada harcadı hayattaki.
World's strongest man.
İmdat! İmdat!
Oh.
Afiyet olsun.
<laughs> You got a finger?
Onlar ne?
Finger?
Çocuğun yüze bak. Ben bile korktum. <coughs> Çarptı. Bu çocuk daha yürümeyi bilmiyor. Emekli emekli. Bütün çocuklar bunu yapmayı çok seviyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte komik Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte komik video izledik.
Bugün TikTok'taki en I Q
Umarım beğenmişsinizdir. Ben kaybettim ama siz kaybettiniz mi? Önemli olan bu. Hoşçakalın. Bay bay.